Zafer Hocam merhaba. Ben 22 yaşında Red Pill ile 2019 senesinde tanışmış ancak daha yeni yeni sindirmeye, özümsemeye başlamış biriyim. Şu an mı 22 yaşındasın yoksa Red Pill'le 22 yaşındayken mi tanıştın? Çünkü şu an 22 yaşındaysan Red Pill'le 17 yaşında falan tanışmış oluyorsun. Bayağı erken bir yaş. Ancak hala oturtamadığım noktalar var. Önemli değil kardeş, çözeriz. Sıkıntı yok, hallederiz. Bazı hatalarımın farkında olmama ve düzeltme yolunu bilmeme rağmen düzeltemiyorum. Mesela aynı anda birkaç tane tabağım var diyelim. İstemsizce bana en çok ilgi verene oneitis oluyorum. Başta öylesine konuşuyor, takılıyor olmama rağmen sağlıksız bir şekilde bağlanıyorum. Abi normal yani, daha 22 yaşındasın, Red Pill'i yeni almışsın. İçselleştirme sürecin hala devam ediyor. Kendin bile ancak hala oturtamadığın noktalar olduğunu söylüyorsun. Kendine bu kadar yüklenme. Kırmızı hapı aldığın zaman sihirli bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi mükemmel bir versiyonuna dönüşmüyorsun. Bu zaman isteyen bir şey. Çünkü kendi kişiliğini dönüştürüyorsun. Olduğun kişiliğin üzerine yeni bir kişilik inşa ediyorsun. Bu süreçte eski benliğinin kalıntıları hala orada olmaya devam edecek. Ve bu süreçte yine hala eskisi gibi hissetmeye devam edeceksin. Ama şöyle bir farkla, fişe takılı olan mavi haplı bir adam bir kadına karşı oneitis olduğunu ve ona karşı sağlıksız ve saplantı derecesinde bir bağlanma yaşadığını fark etmez işte. Sen fark ediyorsun. Her ne kadar bir kadına karşı hissettiğin duyguları kontrol edemezsen de o duyguların sağlıksız olduğunu fark edebiliyorsun. Bir saplantı olduğunu ve bunun yanlış bir şey olduğunun bilincindesin. Bu iyi bir şey. Birçok erkek bunun farkına varamadığından dolayı zaten Oneitis'in pençesine düşüyorlar. Hatta farkına varamamayı bırak, birçok erkek Oneitis'ini, yani bu bir akıl hastalığı aslında. Bir hastalık ama birçok erkek bu durumu sanki böyle yüce bir şeymiş, mükemmel bir şeymiş gibi, sanki Allah tarafından kendilerine bahşedilmiş uhrevi bir aşkın sınavından geçiyorlarmış gibi durumu romantize ediyorlar. Bu da onların iyileşmesini çok daha zorlaştırıyor. Sen bir kadına karşı saplantılı duygular içerisinde olabilirsin ama en azından bu duyguların saplantılı olduğunu, yanlış olduğunu, hastalıklı ve zararlı olduğunun farkındasın. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bu farkındalığın sayesinde aslında kendini koruyabileceksin ve iyileştirebileceksin. Bu farkındalığa sahip olmaya da bilirdin. Ama bu farkındalığa sahip olmayı işte kırmızı hapa borçlusun. O yüzden hislerine rağmen hayatına devam etmen, kendini geliştirmeye ve tabak çevirmeye devam etmen lazım. Ve hislerine rağmen bildiğini okumaya devam ettiğin zaman zamanla bu hastalıklı duygulardan kurtulduğunu ve kadınlara daha sağlıklı bir şekilde bağlandığını fark edeceksin. Ama bunun için istikrarla bu süreci deneyimlemen lazım ve bunun üstüne gitmen lazım.
Gündelik hayatında işleri olan biriyim. Buna rağmen yaptığım işlerin arasında o aklıma geliyor. Olur, olabilir. Dediğim gibi daha gençsin. Kırmızı hapı yeni almışsın. Senin yaşında hepimiz bu durumları yaşadık. Hislerini kontrol edemezsin. Ama hislerinin seni yönetip yönetmeyeceğini kontrol edebilirsin. O yüzden kontrol edebileceğin şeylere odaklan. İstemsiz bir yazdı mı acaba, cevap verdi mi gibi düşünceler aklımdan geçiyor. Bunları benim yaşamamın temelinde kadınlara sağlıksız şekilde bağlanma var. Bak bunu bilmen çok güzel bir farkındalık işte. Gerçekten helal olsun. Ve kendini bu farkındalığın sayesinde iyileştirip güçlendirebileceksin. Önemli olan davranışlar ve yaşantıdır. Ve bunlar duygularımızı inşa ederler. Sen kısa hayatının büyük bir kısmını mavi haplı bir şekilde yaşamışsın. Şimdi hayatının bütününe kıyasla çok küçük bir kısmını kırmızı haplı bir gibi yaşamaya çalışıyorsun. Normal olarak hayatını mavi haplı olarak yaşadığın dönem kırmızı haplı olarak yaşadığın dönemle kıyaslanamayacak kadar ağır bastığından dolayı duyguların hala mavi haplı bir erkekmişsin gibi hareket ediyor. Bu normal. Kırmızı haplı bir erkek gibi davranmaya ve yaşamaya devam ettiğin sürece zamanla bu davranışların hislerini yeniden tanımlayacak ve farklı hissetmeye başlayacaksın. Ama bunun olması için ne kadar ne hissettiğini umursamaksızın hayatını yaşamaya ve ilerlediğin yoldan gitmeye devam etmelisin. Red Pill'den önce de böyleydim. En ufak ilgi gösteren kadından hoşlanmaya başlardım. Şimdi artık direkt o şekilde olmasa da bir noktada yine oraya dönüyorum. Bak gördüğün gibi burada bir gelişme var ve sen de bunun farkındasın. Eskisi gibi değilsin. Evet, olmak istediğin noktada değilsin ama eskiden daha iyi bir konumdasın. Bundan bir yıl sonra da bugünden daha iyi bir konumda olacaksın. Bunu yönetmek için ne yapabilirim sevgiler demiş. Sana bu konuyla ilgili verebileceğim 3 tavsiye var. Bunlardan bir tanesi hislerini önemseme. Bu ne demek? Sen şu an bir kişilik dönüşümü süreci içerisindesin. Olduğun kişiyi geride bırakıp olmak istediğin kişiye dönüşmeye çalışıyorsun. Ve bu konumda olmak istediğin gibi düşünüyorsun, olmak istediğin kişi gibi yaşamaya çalışıyorsun ama maalesef hala olduğun kişi gibi hissediyorsun. Başlangıçta da açıkladığım gibi bu konudaki deneyimlerin ağır basana dek eskisi gibi hissetmeye devam edeceksin. Bu durumda yapman gereken şey hislerini görmezden gelmek. Bizler hislerimizi kontrol edemeyiz. Bazen durup durduk yere aklımıza hiç düşünmek istemediğimiz şeyler gelir. Ve hiç hissetmek istemediğimiz şeyleri hissetmeye başlarız. Bunlar tamamen bizim kontrolümüzün dışında gerçekleşir ama bunların yaşanma sıklığı biraz da bizim elimizde. Hayatımızı yaşama şeklimize ve meşguliyetimize göre bu negatif düşünce ve hislerin dalgalarının şiddeti de azalacaktır. Bu konuya da sana vereceğim diğer tavsiyelerde değineceğiz. Ama şimdilik aklına düşünmek istemediğin şeyler geldiğinde ve hissetmek istemediğin şekilde hissetmeye başladığında benim bilinçaltını şoka sokma dediğim bir tekniği uygula. Bu teknik nasıl çalışıyor? Mesela ben Ayrılık acısı çektiğim zamanlarda evimde oturuyorum. Zaten depresyonda oluyorsunuz bu süreçte ve depresyondayken de boş boş oturup hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz genellikle. Ve yine boş boş oturup hiçbir şey yapmak istemediğim bir zaman diliminde mesela o ayrıldığım kişi, onunla ilgili şeyler aklıma geliyor ve kendimi kötü hissetmeye başlıyorum. Ve bunun farkında olduğum andan itibaren birden kendime ne yapacağımı düşünme fırsatı dahi vermeden aşırı hızlı bir şekilde ayağa kalkarak, ki bu tekniğin özünü zaten bu oluşturur. Çünkü bu yüzden bilinçaltını şoka sokma diyorum. Hızlı yaptığınız için, hazır olmadığınız için kendinizi şoka sokuyorsunuz. Birden kalkıyorum ayağa, acilen önüme ne gelirse onu yapmaya başlıyorum. Mesela şınav çekmeye başlıyorum. Ya da evi toplamaya başlıyorum. Ya da bulaşıkları yıkamaya başlıyorum. Ya da gidip bir duş alıyorum. Ya da dışarıdaysam dışarıda dolaşmaya başlıyorum. Çimenlere ayaklarımı basıyorum. Ya da bir şeyler açıp izliyorum. Ya da çıkarıp bir kitap okuyorum. Ya da arkadaşlarımla gezmeye çıkıyorum. Ama önemli olan şey bunu acilen, hızlı ve beklenmedik bir şekilde yapmanız. Çünkü bunu yapacağınızı ne kadar çok düşünürseniz onu o kadar yapmak istemeyeceksiniz. Ve o süre sonra yapsanız da hala aklınızdaki düşünceler aklınızda kalmaya devam edecek. Bu tekniğin çalışmasının sebebi sizi anında başka bir şey yapmaya sevk ederek sizi şok durumuna sokması ve bu şekilde dikkatinizi dağıtması. Ve bunu zihinsel ve duygusal anlamda negatif sarmalı düştüğünüz zamanlarda kullandığınızda sürekli dikkatinizi dağıtıyorsunuz ve sonra bir bakıyorsunuz artık o şekilde düşünmeyi ve hissetmeyi bırakmışsınız. Ve bunu her yaptığınızda bir sonraki negatif sarmalın şiddeti azalmaya başlıyor arkadaşlar. Bu yüzden bunu kullanmayı dene. İkinci tavsiyem, tabak çevirmeye devam et. Ama burada tabak çevirmeyi iki ayağı olan bir şey gibi uygulaman lazım. Bu ayağın birincisi elbette kadınlar. Ama burada kadınlar konusunda tabak çevir derken önüne gelen her kadını sikmeye çalışmandan bahsetmiyorum sevgili dostum. Hayatındaki kadınlarla eğlenip iyi vakit geçirmelisin. Onlarla tanışıp konuşup sohbette kendini kaybetmelisin. Olur ya bazen bir kadınla konuşursun, sohbet o kadar akıcı bir şekilde ilerler ki zamanın nasıl geçtiğini unutursun. Biz bir kadınla flörtleşmeye başladığımız zaman ve o flörtleşme süreci iyi geçtiğinde birçok farklı hormon salgılamaya başlıyoruz ve kendimizi mutlu ve iyi hissediyoruz. İşte senin bu süreçten kurtulabilmek için bu duygulara ve bu deneyime ihtiyacın var. Hayatındaki kadınlarla ne kadar çok eğlenceli vakit geçirme kafasında olursan o deneyimlerden o kadar keyif alacaksın. Ve tekrardan dikkatini çekmek istiyorum. Burada sadece seks yapmaktan bahsetmiyorum. Seks de yapabilirsin ama sadece seks yapmak kafasıyla yaklaşırsan olayın özünü kaçırırsın. Olay burada kedinin fareyi kovaladığı gibi seksi kovalamak değil. Kadınlarla eğlenceli vakit geçirmek ve bundan keyif almak. Tabak çevirmenin ikinci ayağı ise dostum kendini meşgul etmek, sosyal anlamda dolu bir hayatının olması ve sürekli yapacak bir şeylerinin olmasıdır. Network'ünü geliştir, arkadaş grubunu geliştir. Yeterince insanı tanımaya başladığın zaman telefonların o kadar susmuyor ki evde kendi başına takılacak zaman bulamıyorsun. Ne zaman eve gidip kıçını koltuğa koysan telefonların çalmaya başlıyor, mesajlar yağmaya başlıyor. Birileri seni bir şeyler yapmaya davet ediyor. Ve sen her gün başka bir gruptan, başka bir insanla bir şeyler yapmaktan o kadar yoruluyorsun ki o meşguliyet içerisinde negatif duygular ve düşünceler sarmalına kapılmaya fırsatın olmuyor. Çünkü sabah okula gidiyorsun, okuldan çıktıktan sonra arkadaşlarla kahveye gidiyorsun, kahveye gittikten sonra yemek yapıyorsun, yiyorsun, sonra işte ne bileyim spor salonuna gidiyorsun, spor salonuna gittikten sonra arkadaşlarla bir daha yemek yiyorsun, sonra akşam bara gidiyorsunuz, sonra işte futbol oynamaya gidiyorsun, sonra başkalarıyla buluşuyorsun vesaire vesaire. Artık onu sen nasıl bir şekilde artık takvimini nelerle doldurursan. Yani kısacası eğlenceli ve dolu dolu bir hayatın olsun ve hayatındaki kadınlarla eğlenceli vakitler geçirip keyif almaya odaklan. Ve son olarak üçüncü ve son tavsiyem sevgili kardeşim, kendini geliştirmeye ve olabileceğin en iyi versiyonun olmaya odaklan. Hayatımızdaki kadınlara karşı sağlıksız duygular beslemeye başlamamızın ve saplantı geliştirmemizin temelinde aslında bizim kendimizi zayıf, itici, yetersiz ve muhtaç hissetmemiz kaynaklanıyor. Bununla ilgili bugün bir Twitter'da bir çalışmayla karşılaşmıştım. Kadınların ilgisini en az çeken ve kadınlara en az ulaşabilen erkekler romantik ilişkilere ve monogamiye daha fazla ilgili oluyorken kadınların ilgisini daha çok üzerine çeken ve kadınların birlikte olmaya tercih ettiği erkekler ise monogamiye daha çok uzak oluyorlar ve kısa süreli cinsel birlikteliklere daha yakın oluyorlarmış. Yani burada aslında birine karşı geliştirdiğimiz sağlıksız duyguların altında tercih edilmeyişimizin ve opsiyonsuzluğumuzun olduğunu görüyoruz. Yani opsiyonların ne kadar artarsa ve ne kadar tercih edilen bir adam olursan aslında kadınlara karşı geliştireceğin sağlıksız bağlanmaların ve obsesyonun seviyesinin de o kadar azalacağını görüyoruz burada. Ve sen kendini içten içe güçsüz, zayıf, muhtaç ve itici hissettiğin için ve çünkü muhtemelen öylesin, o yüzden bu zayıflığın ve iticiliğin hayatında tercih edilmemek olarak yansıyor ve tercih edilmemek de senin hayatındaki kadınlara karşı sağlıksız bağlanmalar geliştirmene sebep oluyor. Şimdi şu an zayıf ve itici bir adam olduğunu düşünebilirsin ya da öyle olabilirsin ama unutma ki senin olma potansiyelini taşıdığın kişi olabileceğin en iyi versiyonun da şu an olduğun kişi kadar benliğinin bir parçasıdır. Senin içinde iki kişi var. Birincisi şu an olduğun kişi, ikincisi ise olma potansiyelini taşıdığın kişi. Olma potansiyelini taşıdığın kişi senin içinde yaşıyor ve senin tarafından uyandırılmayı bekliyor. Ve Olduğun kişiyi, olma potansiyelini taşıdığın kişiye ne kadar yaklaştırırsan, hissettiğin zayıflık ve muhtaçlık hissinden o kadar kurtulacaksın ve o kadar güçlü hissedeceksin. Bir erkeğin varoluşsal ihtiyacı güçlü hissetmektir sevgili kardeşim. İşte bu yüzden ne yapıyoruz? Kendimizi geliştiriyoruz, kendimize odaklanıyoruz, kendimizi olabilecek her alanda geliştirip en iyi versiyonumuza ulaşmaya başlıyoruz. Kitap okuyoruz, sosyal hayatımızı geliştiriyoruz, vücut geliştirmeye başlıyoruz, diyetimize, uyku düzenimize dikkat ediyoruz, sosyal dinamikleri ve oyunu öğreniyoruz, para kazanmayı ve finansal anlamda kendimizi daha da geliştirmeyi öğreniyoruz, giyimimize ve kuşamımıza odaklanıyoruz, kendimize bir stil yaratıyoruz ve bütün bu konularda kendimizi geliştirdikçe kendimizi daha güçlü hissetmeye başlayacağız. Zayıflık ve muhtaçlık hissi artık içimizden kaybolacak. Kendimize bir değer inşa ettiğimiz için artık bir öz saygı ve öz değer geliştireceğiz ve bu da bir kadına saplantılı bir şekilde bağlanmamızı engelleyecek. Çünkü ancak kendine değer vermeyen, değerinin farkında olmayan insanlar kendilerini başkalarına peşkeş çekerler, başkalarına saplantılı derecede aşık olurlar. Çünkü o kişi kendisinde çok büyük bir eksiklik hissediyordur ve başka bir insanı sevmek suretiyle o insandan sevgi alarak içindeki o eksikliği kapatmaya çalışıyordur. Fakat o eksikliği bir başkasıyla kapatamazsınız. Ancak kendinize bir değer inşa ederek kapatabilirsiniz. Ve bunu gerçekten yaptığınızda artık başkalarına saplantılı bir derecede bağlanmadığınızı fark edeceksiniz. Evet, bu üç tekniği, üç tavsiyeyi uyguladığında ve zamanla ve istikrarla buna devam ettiğinde bu durumunun düzeleceğini göreceksin. Ama unutma, her şey senin elinde. Ne kadar disiplinli bir şekilde bunları uygularsan o kadar hızlı ve iyi sonuçlar alırsın. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.